Oturum yönetiminde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada kalmıştık galiba. Rol yönetici ise yönetici panelini açacak bize. Rol kullanıcıysa form biri, yani ana formu açsın şu formu. Bunu başaralım önce. Ondan sonra yönetici formuna kullanıcı ekle yaparız. Bu şekilde devam ederiz arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Benim bir kere bu rolü çekince artık sorgulamam lazım. String rol okudum ben bunu. Rolü okudum. Şurada bir daha şimdi sormam lazım benim, öyle değil mi? If dedikten sonra if dedikten sonra rol eşittir yönetici mi? Yönetici mi? Eğer rol yönetici ise ben burada yönetici panelini açacağım. Bunu yapmak için biz hatırlayın önceki derslerden Form Navigator sınıfında uygulama formunu aç metodunu kullanıyorduk. Yani mevcut formu hide yap, hedef formu aç. Güzel. Gelelim o zaman buraya. Şimdi uygulama formunu aç ismi. Diyelim ki uygulama formunu aç. Bunu burada kullanamıyoruz tabii. Hatırlayın. Önce kullanmamız için bunu ne olması lazımdı? Şuradan hatırlatalım mesela bir yerden. Kod kısmına geçelim. Form Navigator nokta diyerek onu çağırmamız lazım. Form bu şekilde bu formu kapatıp yönetici panelini açtırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra daha sonra burada bir de else if diyerek rol eşittir kullanıcıysa diyoruz. Kullanıcı ise burada yine o zaman Form Navigator sınıfımızdan uygulama formu aç dedikten sonra bu formu kapat ve şu formu aç diyeceğiz. New Form birdi galiba onun adı. Evet. Form bir. Bunu aç diyeceğiz. Bu da tamam. Ama bu roller yoksa bu roller yoksa şurayı bir kere yazılım mantığında doğru olanı yapmak için else deyip bir de bizim Form Navigator'da mesajımız vardı galiba. Ona bakalım. Böyle bir şey yapmış mıyız?
Tamam, şu an message box'ta bunu değerlendirebiliriz. Diyelim ki mbox tab tab bilinmeyen bir rol tanımı diyelim burada. Öyle bir şey olabilir belki diye. Else bloğunu boş bırakmamak adına yapıyorum bunu. Bilinmeyen rol tanımı. Bu blok çalışmayacak aslında ama else bloğunu yazmış olalım. Buraya da hata diyelim. Hata diyelim. Daha sonra bu if zaten şu blok çalışırsa oturum açıldı, kullanıcı var demekti. Bu if çalışmazsa, bakın şu if'in dışına çıkıyorum. Bu if çalışmazsa burada da else bloğunu çalıştırıp yine diyorum ki mbox tab tab diyelim. Mbox tab tab. Burada da kullanıcı adı veya şifre hatalı diyeceğiz. Kullanıcı adı veya ya da uzatmayalım, giriş bilgileri hatalı. Giriş bilgileri hatalı diyelim. Form başlığına da giriş başarısız diyelim. Buton olarak sadece message box ok buton koyalım. İkon olarak da message box icon nokta error diyelim. Peki. Bu şekilde deneyelim bakalım uygulamamız ne yapacak bize. Ama öncelikle benim F R M giriş formuma sağ tuşa tıklayıp burada, yani ilk çalıştığında benim formumun formumun F R M girişi çalıştırmasını isteyeceğim ben. F R M girişi. O zaman da burada application run, yani şurayı form bir değil de F R M F R M giriş yapacağım arkadaşlar. Bu takdirde çalıştırdığım zaman artık benim ana formum olan menülerin olduğu form değil de giriş formu çalışacak. Çalıştırdığım, gördüğünüz gibi center screen pozisyonda, screen center pozisyonda e, giriş formum açıldı. Buradan bakıyorum, kullanıcı adım Ahmet Çalışkan.
Ahmet Çalışkan. Text box'ı biraz uzatabiliriz. Şifrem de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben bunu şimdi yedi yapayım. Aynı zamanda bunu password yapalım, görünmesin. Giriş yap diyorum. Çok güzel. Ne diyor? Giriş bilgileri hatalı. Neden? Çünkü bu yedi burada yoktu. Giriş yap diyorum şimdi. Gördüğünüz gibi F R M yönetici paneli açıldı arkadaşlar. Çok güzel çalıştı. Kapatıyorum şimdi. Uygulamamı da durduruyorum. Veri tabanıma geliyorum. Diyorum ki Mehmet Mehmet Çalışır diyelim kullanıcı adına. Bunun şifresi de altı beş dört üç iki bir olsun. Rolü de sadece kullanıcı olsun. Ben bunu da kaydettikten sonra bakın arkadaşlar, kontrol S dedim tabloma. Mehmet Çalışır altı beş dört üç iki biri giriyorum şimdi. Girmeden önce form girişe geliyorum. Tasarım kısmına. İki şeye dikkat edelim demiştim. Text box'larımızı biraz uzatalım, büyütelim. Daha sonra T X T şifre text box'ımızın password karakterini oluşturalım demiştik. Tekrar çalıştırıyorum. Bakalım bu sefer kullanıcı olarak oturum açıldığında ana form açılacak mı? Form bir açılacak mı? Mehmet Çalışır yapmıştık. Şifresini de password karakterini yaptık ama altı beş dört üç iki bir yapmıştık. Bir tane daha bir koyuyorum. Bakın giriş bilgileri hatalı. Son biri siliyorum. Tekrar giriş yap diyorum. Gördüğünüz gibi ana menüm açıldı. Gayet güzel çalıştı. Buradaki amacımız arkadaşlar sadece, sadece bir yönetici rolü olduğunda onun formuna nasıl yönlendirebiliriz? Bir kullanıcı rolü olduğunda onun formuna nasıl yönlendirebiliriz? Bunu istemiştik. Gayet güzel çalıştı. Bundan sonra neler yapılabilir? Bundan sonra buradaki F R M yönetici paneli yeni kullanıcı ekleme bölümleri yapılabilir. Bunu yönetici yapsın diye düşünürsek senaryoda ve anlık ürün arama ya da satış, ürün ekleme gibi işlemleri kullanıcı yaparken raporların, raporlamaların görüldüğü, düzeltiyorum, kategori raporu, ürün arama ve raporlamaların göründüğü formları da yönetici görsün isteyip bu bölüme taşıyabilirsiniz. Ben sadece burada oturum açmanın nasıl olduğunu göstermek için Windows Form uygulamalarında oturum açmanın nasıl olduğunu göstermek için bu uygulamayı yaptım. Umarım faydalı olmuştur. Buradaki rol tipine göre gördüğünüz gibi Buradaki rol tipine göre oturumu yönlendirebiliyoruz arkadaşlar. Artık bu projeyi belirli bir olgunluğa getirdik. Sizlerden gelen bazı istekler var. Onları da değerlendirdikten sonra bu projeyi sonlandıralım. Çünkü çok daha güzel projelerle devam edeceğiz. Diğer derslerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.